SUA'nın tarihine baktığınızda negatif yazdığı bir ay yok. SUA biliyorsunuz bizim temkinli değişken diye nitelendiğimiz, temkinli riskler aldığımız, kontrollü riskler aldığımız, akıllı riskler aldığımız bir fonumuz. Burada genellikle mevduat ve mevduat alternatifi sabit getirileri yatırım yapıyoruz ama onları da uygun gördüğümüz risk varlıklarına yatırım yaparak destekliyoruz. Nedir bunlar? Zaman zaman hisse senedi oluyor, zaman zaman yabancı varlık oluyor, zaman zaman kıymetli madenler oluyor, zaman zaman VIX'te long short olabiliyor ya da US Treasury olabiliyor. SUA'nın üzerinde bakacak olursak özellikle son birkaç aylık getirisi sadece Eylül ayı için değil, son 3 aylık getirilerinde de bir ayrışma olduğunu görüyoruz. Burada kıymetli madenlerdeki pozisyonlarımız etkisini yaşıyoruz, gördük son 3 ayda. Ama bir fark olarak şunu yaptık. Biz kıymetli madenler gitti. Çok iyi performans gösterdi. Belli bir doyum noktasına ulaştı. O doyum noktasına ulaştıktan sonra biz sadece altında bırakmadık şeyimizi, yatırımlarımızı. Palladium, platinyum, gümüş gibi varlıklara da yatırım yaptık. Onun haricinde de gold miners'lara yani hisselere de yatırım yapmaya başladık. Özellikle Eylül ayında farklı kılan o altın hisselerine yatırım yapmış olmamız ve oradan gelen performans bizim şeyimizi yaptık. Biz bunu yaparken nasıl riskler alıyoruz? %30'unu %40'ını buraya bağlamıyoruz fonumuzun. O zaman riskimiz çok farklı bir yere gider. Volatilitemiz, oynaklığımız çok farklı bir yere gider ve yatırımcımız bunu, SUA'nın yatırımcısı bunu istemiyor. Onu biz ne yapıyoruz? %5 ile 15 arasında limitliyoruz. Şu anda bakacak olursak Gold Miners'lar aşağı yukarı %10 civarında bir pozisyon oluşturmakta.
Altın madenciliği hisseleri.
Aynen öyle. Bu para giriş çıkışına göre 8'e deneyebiliyor, 14'e de çıkabiliyor. Ama bunu biz aktif bir şekilde yönetiyoruz. Değerli metallerde de son, yani bugünkü pozisyona bakacak olursak Platinum ve Silver'da da %5'e yakın pozisyonlarımız var. Ve diğer taraflarını sabit getirili varlıklara dağıtmış bulunmaktayız. Sabit getirili varlıklara dağıtım yaparken de şuna dikkat ediyoruz. Genellikle repo ağırlıklı gidiyoruz. Mevduat ve repo. ÖST'lere dikkat ediyoruz. Çok az ÖST taşıyoruz, azalttık. Ya da farklı enstrümanlara girip riskimizi arttırmıyoruz. Para piyasası fonunun bir oktav yüksek riski alarak getiriyi desteklediğimiz bir fon, SUA fonumuz.